Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki yapıştırmaya devam ediyoruz. Kime? Mustafa. Mustafa yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Mustafa da geldi, yapıştırıyoruz. Uğur Taki Tattoo'dan ürün almak isteyen arkadaşlarımız profilimin altındaki uğur taki tattoo nokta com nokta tr'den ya da internete de yazabilirsiniz. uğur taki tattoo nokta com nokta tr'ye girip oradan sipariş verirsiniz. Kapınıza kadar geliyor. Sonra YouTube kanalıma giriyorsunuz. Oradan videosunu izliyorsunuz. Kendinize yapıştırıyorsunuz. Ya da İzmir Şirinyer'e geliyorsunuz. Ben yapıştırıyorum. Dövme yaptıktan sonra böyle üzerinden geçerseniz kabarcıklar da gider. Hem daha dövme iyi oturur. Bir saat hiç hareket etmiyorsunuz. Sonra uzun süre gölgeler matlaşıyor matlaşıyor. Gerçek dövme gibi duruyor. Çıkın çıkın gelin, size de yapıştıralım.